Evimize bir icra yazısı geldiğinde öncelikle e, bu icra yazısını <clears throat> incelemeliyiz. Hangi mahkemeden gelmiş, hangi icra dairesinden gelmiş, e, bu neye dayanmaktadır, icra takibi neye dayanmaktadır? Yani bir ilama mı dayanmaktadır, bir adi senede mi dayanmaktadır, bir kambiyo senedine mi dayanmaktadır? Bunlara bakmalıyız. Eee Bunları inceledikten sonra e, varsa itirazlarımızı, mesela icra dairesinin yetkisine itirazımız varsa yetki yönüne itirazda bulunabiliriz. İlamsız bir icra takibi ise borcumuz olmadığına dair itirazda bulunabiliriz. Şayet bir adi senede veya kambiyo senedine dayalıysa takip, e, kambiyo senedi şartlarını taşımadığına dair yahut da senedin altındaki imzanın bize ait olmadığına dair itirazlarımızı tabii ki beş günlük ve yedi günlük süreler içerisinde e, yapabiliriz.